Merhaba sevgili çocuklar, bugün sizlerle zaman ölçme konusuyla ilgili problemler çözüyoruz. İlk problemimiz 14.05'te başlayan film 15.10'da bitiyor. Film kaç saat kaç dakika sürmüştür? Problemi çözerken filmin bitiş süresinden başlıyoruz. Filmin bitiş süresi 15.10. Burası saat, burası dakika. Film 15.10'da bitiyor. Filmin başladığı saat ise 14.05. Filmin kaç saat kaç dakika sürdüğünü bulabilmek için çıkartma işlemi yapıyoruz. 10'dan 5 çıktı, 5 kaldı. 15'ten 14 çıktı, 1 kaldı. Film 1 saat 5 dakika sürmüştür. Bir otobüs 11.25'te hareket ediyor. Gideceği yere 20.55'te varıyor. Bu otobüs kaç saat yol gitmiştir? Otobüs 11.25'te hareket ediyor. Gideceği yere 20.55'te varıyor. Vardığı saati yazdık 20.55. Varış saati 20.55. Otobüsün hareket saati 11.25. Otobüsün kaç saat yol gittiğini bulabilmek için çıkartma işlemi yapıyoruz. Dakika, saat. Önce dakikayı çıkartalım. 5'ten 5 çıktı, 0 kaldı. 5'ten 2 çıktı, 3 kaldı. 30 dakika. 20'den 11 çıktı, 9 kaldı. Bu otobüs 9 saat 30 dakika yol gitmiştir. Okulumuzda ilk ders zili 07.10'da çalıyor. 12.10'da çıkış zili çaldığına göre okulda kaç dakika eğitim yapılmaktadır? Sonucu dakika cinsinden buluyoruz. Okulun ilk ders zili 07.10'da çalıyor, 12.10'da çıkış zili çalıyor. 12.10'dan yani çıkıştan, çıkış zilinden okulun ilk zil saatini çıkartıyoruz. 07.10. 10'dan 10 çıktı, 0 kaldı. 12'den 7 çıktı, 5 kaldı. Burası saat. 5 saat okulda eğitim yapılıyor.
Problemde okulda kaç dakika eğitim yapılmaktadır diye soruluyor. 5 saati dakikaya çevirebilmek için 1 saat 60 dakika, 5 saatin kaç dakika ettiğini bulabilmek için de 5 ile 60'ı çarpalım. 5 kere 0, 0, 5 kere 6, 30. 5 saat 300 dakika eder. Cevabımız 300 dakika. Zeynep 13.20'de arkadaşına gitti. 15.40'da geri dönen Zeynep arkadaşında ne kadar kalmıştır? Zeynep'in arkadaşına gittiği saat 13.20. Arkadaşından döndüğü saatte 15.40. Bu iki saat arasındaki farkı bulabilmek için eve döndüğü saatten 15.40'dan arkadaşına gittiği saati çıkartıyoruz. 13.20. Dakika, saat 40'tan 20 çıktı, 20 kaldı. 15'ten 13 çıktı, 2 kaldı. Zeynep arkadaşında 2 saat 20 dakika kalmıştır. Zeynep'in arkadaşına kaldığı süre 2 saat 20 dakikadır. Ahmet 3 yarım saat boyunca yolculuk yapmıştır. Ahmet kaç dakika yolculuk yapmıştır? Yarım saat 30 dakikadır. Ahmet 3 yarım saat boyunca yolculuk yaptığına göre kaç dakika yolculuk yapmıştır? Kaç dakika yolculuk yaptığını bulabilmek için de 30 ile 3'ü çarpıyoruz. 3 kere 30, 90 dakika. Ahmet 90 dakika yolculuk yapmıştır. Babam 8.35'te evden çıktı. 4 saat 40 dakika sonra eve döndü. Babam saat kaçta eve döndü? Babamın evden çıkış saati 08.35. 4 saat 40 dakika sonra eve dönüyor. Toplama işlemi yapıyoruz. 4 saat 40 dakikayla 8.35'i topladık. 5 0 daha 5. 3 4 daha 7. 8 4 daha 12. 12 75. Burası dakika. 75 dakika. 75 dakikadan 1 saati çıkartıyoruz. 1 saat 60 dakika. 60'ı çıkarttık. 75'ten 60 çıktı. 15 dakika kaldı.
Bu çıkarttığımız 60 dakika yani 1 saati 12'ye ekliyoruz. 13:15'te babam eve döndü. Babamın eve dönüş saati 13:15'tir. Sevgili çocuklar, bugün sizlerle zaman ölçme konusuyla ilgili problemler çözdük. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize derslerinizde başarılar dilerim.